Çocuk yaşlarda yaşanan bazı travmalar bir insanın geleceği hakkında büyük kararlar vermesine neden olur. Ufak yaşlarda maruz kaldığı bazı durumlar, çocuk yaşta başına gelen bazı kötü olaylar o bireyin büyüdüğünde farklı bir insana dönüşmesine neden olur. Tüm bunlardan bahsetmemin tek sebebi Andrey Çikatilo ismindeki bir adamın çocukken maruz kaldığı durumlardan dolayı büyüyünce bir yamyama dönüşmesiyle alakalı. Küçük yaşta maruz kaldığı bazı durumlar, başına gelen bazı kötü olaylardan dolayı içine kapanık ve sessiz bir çocuk olarak büyümüştü. Sonrasında ne mi oldu? Andrey orta yaşlarda bir seri katile dönüştü. Hem de yamyam bir seri katile. Eğer siz de hazırsanız Andrey Çikatilo ismindeki bu adamın başına gelen olumsuz durumlara ve işlediği tüm cinayetlere gelin yakından bakalım. Hazırsanız başlayalım. Ben Mana. Andrey Çikatilo bin dokuz yüz otuz altıda Sovyetler Birliği'nde bugünkü Ukrayna topraklarında doğdu. Doğduğunda ülke kıtlık içerisindeydi. Öyle ki açlık içindeki insanların insan yediğinden bile bahsediliyordu. Andrey Çikatilo'ya da büyük kardeşi Stepan'ın kaçırılıp edildiği anlatılıyordu. Annesi tarafından sürekli azarlanıp dayak yiyordu. Babası savaşa esir düştü. Tüm zorluklara rağmen öğretmenleri için mükemmel bir öğrenci oldu. Ergenliğinin başlangıç yıllarında kronik iktidarsızlığının muzdarip olduğunu fark etti. Sosyal yönden beceriksiz olduğunu düşünüyor ve kendinden nefret etmeye başlıyordu. Çok utangaç olmaya başlamıştı. bin dokuz yüz elli beş yılında ilk ciddi ilişkisine başlamıştı. Fakat çabalarına rağmen cinsel ilişkilerinde ereksiyon bozukluğu yaşadı ve bu yüzden ilişkileri bitti. üç yıl zorunlu askerliğini yaptıktan sonra köye dönüp yeniden bir ilişkiye başladı ve yine başarısız cinsel girişimlerinden muzdarip oldu. Sonuç olarak akranlarının çoğu onun iktidarsız olduğunu anladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Çikatilo bir röportajında şunları söyledi. Kızlar benim arkamdan iktidarsız olduğumu fısıldıyorlardı ve çok utanmıştım. Kendimi asmaya çalıştım ama annem ve komşularım engel oldu. Üzerindeki baskı nedeniyle doğduğu topraklardan uzaklaşmak zorunda hissetti. Rostov Üniversitesi'ne gitmeye hak kazandı ve dereceyle bitirdi. Rus dili ve edebiyatı öğretmenliği yapmaya başladı. Çikatilo bir öğretmen olarak da pasif kaldı. Sakin bir yapıya sahip olmasından dolayı derslerinde disiplini koruyamadı ve düzenli olarak öğrencileri tarafından alay konusu oldu. Onun kadınlar için Fazla utangaç olduğunu fark eden kız kardeşi ona eş bularak evlenmesini sağladı. Dışarıdan yollarla bu evlilikten iki çocuğu oldu. Bir süre sonra ilk cinsel saldırısını on beş yaşındaki bir öğrencisi üzerinde gerçekleştirdi. Aylar sonra başka bir öğrencisine daha tacizde bulundu ve öğrencileri tarafından şikayet edildi. Okuldan bu sebepten dolayı ayrılmak zorunda kaldı. Buradan sonra Rostov merkezli bir fabrikada çalıştı ve iş gereği sıkça seyahat ediyordu. Cinayetleri için bu durum işine yarayacaktı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ilk cinayetini işledi. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Yelena Zakotnova adlı dokuz yaşındaki kızı öldürerek ilk cinayetini gerçekleştirdi. Küçük kızı şeker vereceğini söyleyerek kandırdı ve fahişelerle görüşmek için aldığı eve götürdü. Ona tecavüz etmeye çalıştı ancak ereksiyon elde edemedi. Kız mücadele edip kaçmayı deneyince karnından üç kez bıçaklayarak öldürdü ve tuhaftır ki bu esnada orgazm oldu. Zakotnova cinayetinden sonra Çikatilo kadın ve çocuk bıçaklama yoluyla ereksiyona uğradığını fark etti. üç yıl sonra şehir merkezinde bir otobüs durağında Larisa adında on yedi yaşındaki bir yatılı okul öğrencisiyle karşılaştı. Daha sonraki itiraflarına göre onu vodka içme bahanesiyle Don Nehri yakınındaki bir ormana götürdü. Larisa tuzağa düşmüştü. Tenha bir alana ulaştıklarında kurbanı önce yere attı ve elbiselerini yırttı. Cinsel ilişkiye teşebbüs etti ve ereksiyon elde edemeyince onu sopa kullanarak dövdü ve çığlıklarını bastırmak için ağzının içine zorla çamur sokarak boğarak öldürdü. Çikatilo dişleriyle Larisa'ya saldırdı. Göğüs uçlarını dişleriyle koparttı. dokuz ay sonra sebze almak için gittiği Donskoy köyünde yürürken Luboy adında on üç yaşındaki bir kız ile karşılaştı. Çikatilo yakınındaki çalıların içine onu sürükledi ve Luboy'a saldırdı. Elbisesini yırttı. Onu elli iki yerinden bıçaklayarak öldürdü. İlk cinayetlerinde yaşadığı haz onu seri cinayetlere yöneltti. Cinayet planı çoğu zaman değişmiyordu. Yakınındaki bir ormana ya da başka bir tenha bir alana cazip tekliflerle kurbanlarını götürüyordu ve bıçaklayarak kurbanlarını öldürüyordu. Çocukları, fahişeleri, kaçakları, evsizleri ve otobüs, tren istasyonlarındaki gençleri hedef alan bir model kurdu. Bazı kurbanları çok bıçak yarasına ek olarak boğularak ve dövülerek öldürüldü. Kurbanlarının gözlerine başka başka işkenceler uyguluyordu. Çikatilo yetişkin kadın kurbanları alkol vaatleriyle, fahişe ya da evsiz kadınları da para teklif ederek tuzağına düşürüp tenha alanlara götürmeyi başarıyordu. Genellikle kurbanlarıyla ilk olarak cinsel ilişkiye girmek istiyor ama ereksiyon elde edemeyip sinirleniyor ve onları bıçaklıyordu. Bıçaklayıp kurbanlarının içine girdiğini düşünerek böyle orgazm oluyordu.
Çocuklara şeker, fakirlere, evsizlere, yiyecek, içecek, sinemaya götürme veya bozuk para gibi vaatlerde bulunup kandırıyordu. Genellikle sık sık çığlıkları susturmak ve daha sonra onları öldürmek için kurbanlarının ağzına çamur veya balçık döküyordu. Olay yerini terk etmeden önce cesetlerini gizlemek için herhangi bir çaba harcamıyordu. Polis cesetleri buluyordu ama kimin yaptığını bir türlü anlayamıyordu. Daha sonrasında bazı görgü tanıklarının ifadeleri üzerine polis yanlış bir katil profili çıkarttı. Bu da katilin işini kolaylaştırdı. Bir sonraki cinayetinde otobüste karşılaşıp birlikte inmeye ikna ettiği on yaşındaki küçük kızı tarlaya götürerek baş ve vücudu etrafında en az elli kez bıçakladı. Göğsünü tarak açtı. Alt bağırsak ve rahmini çıkarttı. Cinayetlerdeki vahşet ve kurbanların organlarını çıkarması nedeniyle polis cinayetlerin şeytani bir durumla ilgili olduğunu, bir grup organ satıcısı tarafından veya akıl hastası biri tarafından işlendiği üzerinde duruyordu. Bu teori üzerine yoğun bir çaba ile akıl hastası, eşcinsel, sübyancı veya pedofili mahkumları araştırıldı. Psikiyatri servislerinde onlarla zaman geçirildi. Polise göre katil bu kişiler arasındaydı. Bu yüzden çalışmalarda bu tipteki suçlular üzerinde duruldu. İşinde, gücünde iyi bir aile babası görüntüsüyle yirmi iki yılda elli üç cinayet işledi. Polisin katili yanlış bir profilde araması sonucu bin dokuz yüz yetmiş sekizde başladığı seri cinayetlerine bin dokuz yüz doksana kadar vahşice devam etti. Katil profilinden bir sonuç alınamayacağını anlayan polis araştırma yöntemini değiştirerek bir haritasını çıkarttı. Öldürülen kurbanlar Rostov boyunca bir demiryolu güzergahı üzerindeki istasyonlarda bulunmuştu. Buradan yola çıkılarak katilin bu istasyonlarda dolandığını ve kurbanlarını bu istasyonlardan seçtiği saptandı ve istasyonların çevresindeki çalışmalar sıkılaştırıldı. Sonunda polis bin dokuz yüz doksanda istasyon yakınlarındaki ormanlık alandan çıkan bir şüpheliyi durdurdu. Şahsın yüzünde lekesi vardı ve ayakkabıları yıkanmıştı. Andrey Çikatilo olduğu anlaşıldı. Yapılan incelemede elli dört yaşında iki çocuk sahibi ve eğitimli bir kişi olduğu anlaşılınca yaşam tarzı konumundan dolayı serbest bırakıldı. Ancak ertesi gün o bölgede bir kız çocuğu bulundu. Bu bölgeyle ilgili bir gün önceki raporlar incelendiğinde artık çanlar Çikatilo için çalıyordu. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan günü yakalandı ve tutuklandı. Kadın kurbanların rahim, erkek kurbanların ise testislerini yediğini itiraf etti. on günlük sorgulamanın ardından polis tarafından bilinen otuz dört ve bilinmeyen yirmi cinayeti itiraf etti. Ama üç de ulaşılamadı. Çikatilo işlediği her cinayetle ilgili tutarlı açıklamalar yaptı. Sorulduğunda bütün cinayetleri nasıl işlediğini anlatıyordu. Cinayetlerini itiraf ederken kurbanlarını önce çeşitli vaatlerle kandırarak tenha alanlara götürdüğünü söyledi. İlk olarak kurbanlara Önce göğüs bölgesinden saldırdığını itiraf etti. Ayrıca kurbanların çığlıkları, kanları ve acıları bana gevşeme ile zevk verdi dedi. Kurbanların gözlerinde olma nedeninin kurbanlarının gözlerinde görüntüsünün kaldığına inanması olduğunu söyledi. Çikatilo ayrıca sık sık kurbanlarının kanının tadına vardı. İfadesinde cinayetleri işlerken titreme hissettim dedi. Ayrıca kurbanların genital bölge, dudak, meme ve dillerini dişleriyle yaraladığını, kadın kurbanların rahim, erkek kurbanların ise testislerini çiğnediğini birer birer itiraf etti. Etrafa verdiği bunca zarar ve bozuk psikolojisi nedeniyle kafasına sıkılan tek kurşunla idam edildi. Mahkemedeki savunmasında ben doğanın bir hastasıyım, deli bir hayvanım ve yaptıklarım cinsel bir tatmin için değil, daha çok huzur bulabilmek için yaptım dedi. Mahkemenin atadığı psikiyatri uzmanı sadist özelliklere sahip, kişilik bozukluğundan müzdarip ama akli dengesinin yerinde olduğunu bildirdi. Sonuç olarak her suçu için ölüm cezasına çarptırıldı. Öğretmen olarak çalıştığı yıllarda işlediği cinsel saldırılarından da suçlu bulundu. Çikatilo kararı duyunca içinde bulunduğu kafesi tekmeledi ve bağırmaya başladı. Karara cevaben konuşma yapmak için fırsat verildiğinde ise sessiz kaldı. on dört Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte cezaevindeki hücresinden alındı ve ses geçirmeyen odada sağ kolunun arkasından bir kez silahla ateş edilerek idam edildi.